Şu anda tabii çok mutluyuz. Seçim beyannamemizde verdiğimiz sözlerin bir tanesini daha yerine getirmiş bulunmaktayız. Ve bugün çok güzel bir açılışını gerçekleştirdik. Şu anda gerçekten ortam, tesisler içimize sindi. Halkımız da çok memnun. Bundan dolayı onurluyuz, gururluyuz, sevinçliyiz. Tabii bu imkanları bize sağlayan başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere tüm bakanlarımıza, milletvekillerimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Valla şu anda çok mutluyuz. Yani biz tabii halkımız da üçlü olsun, güçlü olsun diyorduk. Çünkü bakanlık, büyükşehir ve yerel yönetimle ancak iş yaparız diyorduk o dönemler. Ve bunun haklı gururunu yaşıyoruz. Şu anda gerçekten çok mutluyuz. Çok güzel bir tesis oldu. Herkesi buraya davet ediyorum. Tabii Türkiye'nin her tarafında her türlü vatandaşlarımız var. Yani kayda değer gerçekten %28 oranda da bir Ağrı nüfusumuz var. Hepsi bizim hemşehrimiz, dostlarımız. Çok güçlü aile bağlarımız var. 30 yılı aşkın bir süredir bir arada yaşıyoruz, beraber yaşıyoruz. Onlar kadir şinastır. Çok değerli bir halkımız var. Onlara da büyüklere, tüm aile fertlerine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sevgi ve şükranlarımı sunuyorum. Belki görüşemediklerimiz vardır. Bu vesileyle ekran başında bizi görenler vardır. Onlara da ayrı ayrı hürmetlerimi, sevgilerimi tekrardan söylüyorum. Büyüklerin ellerinden öpüyorum.